Şu hayatta muhtemelen bizi en kötü etkileyen ve hayat kalitemizi en çok düşüren şeylerin başında kaygı ve stres geliyor. Özellikle beynimiz bazen resmen düşmanımız gibi davranıyor. Çünkü boş kaldığımız anlarda bilinçsizce ya geçmiş pişmanlıklarımıza ya da gelecek kaygılarımıza odaklanıyoruz. İşin ilginç yanı ise kaygı duyduğumuz olayların yaşanması halinde kaygının kendisi kadar acı çekmiyoruz. Tıpkı Stoacı filozof Seneca'nın da dediği gibi, hayal gücümüz bize gerçeklerden daha fazla acı verir. Günün sonunda ise insan kaygılarıyla hayatı kendine zindan eden bir varlığa dönüşüyor ve kendi hayatını mahvediyor. Ahlak alanında önemli bir doktrin olan Stoacılık, insanın kaygı ile baş edebilmesi adına muazzam bir sistem ortaya koyuyor. İşte videonun konusu tam olarak bu. Bu videoda sizlere kaygı ve stresle nasıl başa çıkabileceğimizi bir Stoacının perspektifinden anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce belirtmek istediğim bir durum var. İzleyicilerimizin sadece %7'lik bir kısmı bu kanala abone oluyor. Bu durumu birazcık toparlamak adına ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Hadi konuya geçelim. Stoacıların bana kalırsa en temel özelliği onlara zarar verebilecek duygulardan arınıp hayatı daha rasyonel bir zeminde yaşamaları. Konu kaygı olunca ise gayet akılcıl bir şekilde bu konunun üzerinde durup nedenlerini ve çözümlerini sunmaya çalışmışlar. Stoacılara göre insan kendi kudretinin farkına varmalı ve hayatında neleri kontrol edip neleri kontrol edemeyeceğini idrak etmeli. Çünkü kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanmak bizleri sadece yıpratır ve gerçekten çözüm üretmemizin önüne geçer. Öncelikle şunun farkına varmamız gerekiyor. Hayatta kontrol edemediğimiz olgular ve sonucunu etkileyemeyeceğimiz olaylar oldukça sık karşımıza çıkabiliyor. Bu olguları ve olayları değiştirmeye çalışmak bizim daha da dibe çökmemize sebep olabilir. Stoacılara göre insanın burada yapması gereken şey o olaylara ve olgulara olan perspektifini değiştirmektir. İnsan kendi düşüncelerini kontrol edebilir. Kendi düşüncelerini kontrol edebilen insan kendi duygularını da kontrol etme yetisi kazanabilir. Çünkü biz insanlar olarak olaylar sonucunda hissettiklerimizi o olayları değil, o olaylar sonucunda edindiğimiz düşünceler sonucunda deneyimliyoruz. Yani bizi üzen veya mutlu eden aslında yaşanan durum değil, tamamen yaşanan durum karşısında ürettiğimiz düşünceler. Yaşadıklarımız bazen kontrolümüzden çıkabilir ve bazen olayların sonucuna etki etme gücümüz yoktur. Ancak bunun devamında yaşadığımız duygulara müdahale etme yeteneğine her daim sahip olabiliriz. Çünkü düşüncelerimizi üretme biçimimizi şekillendirme becerisine sahibiz. Yin-Yang felsefesinden hatırlayacağımız gibi bu dünya tamamen siyahlardan ve beyazlardan oluşmaz. Hiçbir şey salt iyi veya salt kötü olamaz. Ve her durumun sonucunda bakılabilecek pozitif bir perspektif vardır.
İnsanın değiştiremeyeceği olaylara pozitif bakabilmesi kendi hayat kalitesi için yapabileceği en iyi şeydir. Stoacıların Memento Mori pratiği bu duruma harika bir örnek olacaktır. Memento Mori, ölümü hatırlamak anlamına gelir. Ve Stoacılar hayatın kıymetini ve acıların acizliğini hatırlamak adına bu pratiği uygularlar. Memento Mori konusu eğer ilginizi çektiyse kanalımda bununla alakalı bir video mevcut. Kartlar bölümünden videoya ulaşabilirsiniz. Bu arada şunu itiraf etmeliyim. Bu anlattığım zihin seti kolayca kazanabileceğimiz bir mentalite değil. Fakat zamanla insanın mental olgunluğunu kazanarak bunu elde etmesi imkansız değil. Bu mentaliteye ulaşmanın en önemli şartı insanın değiştirebileceği şeylerin değişmesi için çaba göstermesidir. Çünkü eğer elinizden geleni yapmazsanız huzurunuzu bu sefer kaygıyla değil vicdan azabıyla bozarsınız. Konuya ilişkin çok beğendiğim bir aforizmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için sakinlik, değiştirmem gereken şeyleri değiştirmem için cesaret ve ikisi arasında ayrım yapabilmek için bilgelik ver. Değiştirmemiz gereken şeyler için çaba gösterdiysek, yapmamız gereken bir diğer önemli şey ise şimdiye odaklanmak. Videonun başında sizlere bahsettiğim gibi maalesef pişmanlıklara ve kaygılarımıza odaklanmaya oldukça meyilli varlıklarız. Bu yüzden hayatımızdaki güzellikleri ne yazık ki kaçırıyoruz. Eğer şu an için yapmamız gereken sorumluluklarımızı yaptıysak, bırakalım gelecekte yaşanabilecek problemlerle gelecekteki halimiz ilgilensin. Geçmişimizi ise ne yaparsak yapalım değiştiremeyiz ama geleceğe yön verebiliriz. Fakat pişmanlıklara odaklanırsak ne anın tadını çıkartabiliriz ne de geleceğimizi pozitif yönde etkileyebiliriz. Anlattıklarım teoride her ne kadar mantıklı görünse de pratik kısmı oldukça zor olabilir. Ama imkansız olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki travmatik olaylara kayıtsız kalmak veya o olaylar karşısında pozitif düşünmeye çalışmak işe yaramayabilir. Ama en azından hayatın genel akışında basit olaylar karşısında uygulamaya oldukça müsait olduğunu düşünüyorum. Umarım bu videoda anlattıklarım hayatın genel akışında işinize yarayabilir ve sizi duygusal anlamda daha güçlü bir insan haline getirebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer gelecekteki videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.